Arkadaşlar merhabalar. Hareket çeşitleri, konum, yer değiştirme gibi konuları işleyeceğiz. İlk başta hareket konusuyla başlayalım. Arkadaşlar bir cismin bir noktadan başka bir noktaya gitmesine hareket diyoruz. Biz hareketi bir referans noktası seçip ona göre tanımlarız. Eğer referans noktasına göre yer değişimi varsa zamanla, o zaman bu cisme hareket ediyor deriz. Hareket genel itibariyle göreceli bir kavramdır. Çünkü referans noktası seçiyoruz ve bir referans noktasına göre hareketli sayılan başka bir referans noktasına göre durgun olabilir. Ne demek istiyorum? Mesela geniş bir trenin içerisinde olduğunuzu düşünün. Siz trenin içerisinde hareket ediyorsunuz ama yandaki koltukta oturan kişileri sizinle beraber duruyor görürsünüz. Ama kenarda, yani treni izleyen bir kişi tarafından ikiniz de arkadaşınız ve siz diyelim, trenin içerisindeki iki kişiyle hareket ediyor gibi görür. Yani seçtiğimiz noktaya göre e, cismin hareketi değişiyor aslında. Aslında referans noktası bizim için önemli bir kavram. Şimdi hareket e, ortaokuldan da bildiğiniz gibi üçe ayrılıyor aslında. Öteleme, dönme ve titreşim şeklinde. Öteleme hareketi bir cismin belirli bir doğrultuda ve yönde yaptığı kayma, ilerleme hareketidir. Düz yolda ilerleyen e, otomobil öteleme hareketi yapmaktadır. Dönme hareketi bir sabit nokta etrafındaki e, harekettir. Öteleme yapılmaksızın sadece belirli açısal bir hareket yapılması gerekiyor. İşte dişli hareketi, pervanenin dönmesi, musluk açılıp kapanırken e, o yapılan hareketin hepsi dönme hareketine örnektir. Titreşim hareketi de e, aslında çok e, e, fark etmediğimiz ama mesela böyle bir sırayı çekerken, masayı çekerken bazen tak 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 titrer. Belki o zaman fark edebiliriz. E, ya da telefonumuzu titreşim moduna aldığımızda titreşimi orada hissediyoruz. Peki nedir bu titreşim? E, aslında ötelemeye çok benziyor ama titreşim hareketi iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapması gerekiyor. Ee, işte gitar teli hareketi, salıncağın sallanması, bu gibi hareketler titreşim hareketine giriyor. Ee, bir cisim arkadaşlar bu hareketlerden sadece birini yapabilir. Mesela katılarda moleküler düzeyde incelediğimizde moleküller titreşim hareketi yapabiliyor. Ama gazlar hem titreşim hem dönme hem öteleme gibi hareket yapabiliyor. Ortaokuldan da hatırlarsınız. Ee, şimdi bir cismin hareketi sırasında izlediği yola yörünge diyoruz. Şimdi sorumuza bakalım.
Yukarıdaki hareketliler ile ilgili olarak şekil birde keman telinin hareketini görüyoruz arkadaşlar. Şekil ikide Jüpiter'in hareketini görüyoruz. Şekil üçte yağmur damlalarının hareketini görüyoruz. Şimdi buna göre yargılarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Ee, birinci hareket keman telinin hareketi. Keman telinin hareketi titreşim hareketidir. Yargı bir doğrudur. Şekil ikide sadece dönme hareketi yapıyor demiş Jüpiter'in hareketi. Evet, Jüpiter kendi etrafında dönüyor ama bir de Güneş'in etrafında dönüyor. Bu yüzden sadece dönme hareketi yaptığını söyleyemiyoruz aslında. Öteleme hareketi de yapıyor aynı zamanda Güneş'in etrafında. Bu yüzden ikiyi eledim. Şekil üçte yağmur damlalarının hareketi öteleme hareketidir. Bu doğrudur arkadaşlar. Yani cevabımız bir ve üç olacaktır. Şimdi önemli iki tane kavramı inceleyeceğiz yine beraber. Alınan yol ve konum. Ee, arkadaşlar bu ikisi birbirlerinden farklı kavramlar. Evet. Ee, alınan yol şimdi belirli bir nokta etrafında ben şöyle gittiğim zaman arkadaşlar burada da adımlarımı saydığım zaman ne kadar yol aldığımı buluyorum. Yani bir cismin hareketi sırasında izlediği yörüngenin uzunluğu aslında alınan yoldur. Alınan yol skaler bir büyüklüktür. Yani yönü olmadan bakıyoruz biz buna. S I sistemde e, birimi metredir. Konum ne demek peki? Konum bir cismin herhangi bir referans noktasına göre bulunduğu yerdir. Mesela şu anda bu arkadaşımızın konumu şu seçtiğimiz noktaya göre bu şekildedir. Eğer ben başka bir A referans noktası seçseydim konum vektörüm bu şekilde değişecekti. Konum referans noktasından cismin bulunduğu noktaya olan yönlü uzaklıktır. Ee, yani dikkat ediyorum, e, yönümüz var. Dolayısıyla vektörel bir büyüklükten bahsediyoruz. S I birime göre yine tabii ki konum metre ile ölçülüyor. Ve x üzeri böyle okla gösteriyoruz. Neydi bu? Vektörel bir büyüklük olduğunu gösteriyordu. Peki yer değiştirme nedir? Arkadaşlar yer değiştirme aslında cismin ya da kişinin son konum eksi ilk konumudur. Bakın burada yazıyor. Delta değişim anlamına gelir. Delta x yer değiştirme anlamına geliyor. Son konumu eksi ilk konumu şeklinde dedim az önce de. S I birim sistemde e, birimi metredir. E, şimdi mesela şu az önce çizdiğim yörüngeye bakın. Bu benim aldığım yoldu. Bu hareketi izleyerek bir yer değiş, e, bir yol aldım. Bu A noktasıyla B noktası arasında çizdiğim en kısa mesafe, yani şu mesafe benim yer değiştirmem oluyor arkadaşlar. Yer değiştirmeyi delta x ile gösteriyoruz.
Şimdi burada aklında olsun demiş. A noktasından B noktasına ayrı ayrı bir, iki, üç yollarını izleyerek giden bir hareketlinin yer değiştirmesi delta x kadardır. Yani düz yolda doğru boyunca aynı yöne gidilirse yer değiştirme büyüklüğü ve aldığı yol aynı olur demiş aynı zamanda bize. Alınan yol skaler büyüklüktür demiş. Şimdi şu birinci notla ilgili bakın, A noktasından B noktasına bu yolu da izleyebiliriz. Böyle de gidebiliriz, böyle de gidebiliriz. Ama yani bunlar aldığımız yolu değiştirir. Ama A ile B arasındaki en kısa mesafe şu, hiçbir zaman değişmiyor. Yer değiştirme oluyor. Bir de ikinci şeye tekrar bakalım. İkinci ifadede eğer aynı yöne sürekli gitmeye devam ediyorsak o zaman aldığımız yol ve yer değiştirme ikisi de aynı şeyi ifade eder. Son olarak bunu söyledim zaten ama alınan yol yönlü bir büyüklük değildir, skaler bir büyüklüktür. E, alınan yol negatif olamaz demiş, ancak yer değiştirme negatif olabilir. Alınan yol yönsüz olarak ne kadar adım attığımı gösteren bir şey olduğu için arkadaşlar, e, dolayısıyla negatif olması kesinlikle beklenemez. Çünkü adımlarımı sayıyorum zaten. Ama yer değiştirme yönlü bir büyüklüktür ve yer vektörel bir büyüklüktür demek istiyorum. İşte sağa doğru gitti, sonra sola doğru gitti. E bunun ben ifadesini belirtmek için eksi artıyla yön belirtmem gerekiyor. Bu çok önemlidir. Şimdi sorumla devam ediyorum. Yandaki şekilde O noktası referans kabul edilerek X, Y, Z, T, P noktalarının konum vektörleri çizilmiş. Buna göre konum vektörlerden hangisi yanlış çizilmiştir? Şimdi konum vektörünü nasıl çiziyorum? Referans noktasından olduğum yere çizgi çekerek. X P doğru çizilmiş. X T doğru çizilmiş. X Z doğru çizilmiş. X X doğru çizilmiş. Ama bunların haricinde Y'ye bakın. Bu yanlış çizilmiş. Tam tersi vektörle göstermek gerekiyordu. Referans noktasından olduğun konuma çizdiğin vektör senin yer değiştirme vektöründür. Konum vektöründür pardon. Dolayısıyla cevabımız X Y olacaktır.